Videonun başlangıcını çekmeyi unutmuşum. Bu videoda yine bir gün boyunca manga okuduğum bir vlogu izleyeceksiniz. Yani biraz günlük hayattan, biraz e, mangadan konuşacağız. Yine önce bir yere gittim ama mangayı yanıma almama bir engel değildi bu.
Bugün diğer videolardaki gibi güzel olmadı çünkü bugün böyle e, minibüsün ortalarına oturmamışım. En arkada teker üstünde zıplaya zıplaya geldim. Bir de toz toprak olduğu için yirminci sayfada bıraktım direkt. Şimdi bir kahve alacağım, oturacağım. Şimdi eve geldim. Eve geleli bir yarım saat falan oluyor. Bugün ilk defa çekim yasasının nasıl bir işe yaradığını fark ettim. Bunu size anlatmam gerekiyor ilk önce. Önce bir Converse alma fikrim vardı. Böyle düz, e, boğazsız olan Converse'lerden alacaktım. Fakat fiyatlarına baktığımda en az altı yüz elli liradan başladığını fark ettim. Mecbur ne kadarsa alacağım artık falan demiştim böyle. Ertesi gün aldığım haberleri şimdi size gösteriyorum. Bizim böyle, e, kapının üzerinde bir boşluk var. Oraya böyle eski ayakkabıları falan, eşyaları falan bırakıyoruz. İlk önce çok az giydiğim bir çift eski Converse'imi buldum. Yani evdekiler bulmuşlar, benim haberim oldu sonrasında. Ve ardiye kısmında da şu an çok kirli olan ama hala böyle hani birkaç deterjanla, birkaç fırçayla halledilebilecek olan bir çift daha Converse buldum. Şu an iki çift beyaz Converse'im var. Çekim yasasına göre bir tane yavru kedi istiyorum. Aa. <laughs> Bir tane de siyah istiyorum tamamen. Bir tane de tekir istiyorum. Hani böyle bir pişmanlık olur ya içinizde bir şey aldıktan sonra. Ya keşke almasaydım olayı. Tam olarak o var <laughs> şu an içimde. Güzeldir diye aldım. Her zamanki gibi bir hüsran, bir şey. Olsun, ben içindeki kafein miktarına bakarım şu an için. Ee, yürüyüşe gideceğim. Yürüyüşe giderken yine manga da yanımda olacak. Sayfa seksenlere kadar geldim şu an. Bugün içinde bitireceğim inşallah. Çünkü güzel gidiyor. Şöyle bir şey var. Yeni gelen kız olan karakter. Shinigami'sinin adı da Rem diye hatırlıyorum. Rem olması lazım. Böyle kız soruyor. Sen diyor nasıl diyor defteri ele geçirebilirsin? Bir Shinigami nasıl bir hale gelebilir falan diyor soruyor böyle. Ve bu da böyle en ince ayrıntısına kadar anlatıyor, anlatıyor. Ve artık şunu istiyorum. Ölüm diyarında Shinigami'lerin e, başkanı mıymış neymiş bir şey varmış böyle. Onu görmek istiyorum. Nasıl bir şey otorite işliyor? Nasıl bir hayat tarzları var bu Shinigami'lerin? Bunu öğrenmek istiyorum. İlerleyen mangalarda belki gösterecektir. Ama şu anki merakım e, okumamı engelliyor artık böyle. Çünkü Ryuk'la tanıştık. E, Light'la falan böyle iyi arkadaş oldular. Ama o geldiği yeri bilmediğim için tam olarak olay örgüsüne dahil edemiyorum Ryuk'u.
Hani böyle bir şeyler arada bir söylüyor işte, aa diyor ne kadar iyi fikir ya da şöyle yapabiliriz, şöyle yapabiliriz diye söylüyor Light'a. Ama o ruh halinin yani zihninin içindeki şeyleri ancak kendi anlatabilirse, işte Rem mesela şu an anlatıyor işte böyle o defter kaybolur, defteri sahip, sahibi çıkar falan gibisinden bir şeyler anlatıyor. Çok az bilgi sahibi oluyoruz bu aşamada. Bu biraz benim canımı sıkıyor ama okumaya devam ediyorum şimdi. Bugün aslında yeterince yürüyüş yaptım. Çoktan sekiz bin adımı falan geçmiştim. Ama her zaman yapmak için e, heves ettiğim bir şey var. Kardiyo düzeni var. İşte her gün elimden geldiği kadar biraz yürümeye çalışıyorum. Ağırlık antrenmanı falan yapıyorum. Bunu aksatmamak için hem yürüyüşe çıktım hem de dedim bir yandan okurum. Bundan sonraki birkaç videoda aşina olacağınız bir yere gidiyorum yeniden. Sevdiğim bir manzarası var. Bunun dışında çok güzel içerik çıkıyor oradan. Yolum üzerinde yumurtalar çıktı. Umarım bunlar içeriden çatlamışlardır ve yavrular olmuştur içinde. dört beş tane var çünkü. Daha önce gelip buraya oturmamıştım. Halbuki burada ateş karıncaları varmış bir sürü. <laughs> O yüzden buraya oturamıyoruz. Şu tarafa doğru ölüm tehlikesini göze alarak biraz daha öne doğru geliyoruz hemen. Ve buraya çöküyoruz böyle. Yanımda kendimi savunabilecek hiçbir şeyim yok ve bu köpek bana bakarak geliyor sürekli. <laughs> Ciddi köpek. Beni yeme, tamam mı? Şu an sesimi duyuyor mesela. Bakın etrafa bakınıyor. Neyse ki uçurum kenarındayım. Bir tarafta köpek tarafından yenmek var, öbür tarafta yüksekten düşmek. Arasında seçim yapacağız. Bence buradan gidecek yani. Çok beni takmadı aslında ama yine de ilk gördüğümde bir tırsmadım değil. Hayvan kendi yolunu aldı gitti mesela. Dedim bir koşturur, havlar falan, bir içerik çıkar, bir şey olur. Az önce şuradan geliyordum. Tam olarak burada. Dedim ki aa bir tane küçük köpek var falan böyle. Hani sonrasında buradan alıp başını gitti ve yaklaştığımda fark ettim ki tilkiymiş. Yani şuradan iki bahçe aşağısı bizim bahçelere denk geliyor zaten. Ondan sonra diyoruz ki tavuklar niye kayboluyor? Hey yarabbim. Köpek değil tilki olduğunu fark etseydim daha önceden açardım kaydı ama bir de az önce yüzüncü sayfadayım demiştim. doksan küsürdeymişim. Şu yeni karakterimiz e, tanıştı Light'la ve biraz midem kalktı açıkçası. Hani bu kadar da olmaz e, diye bir düşünce gelmedi değil içimden. Şöyle bir şey var. Diyor ki işte istersen defterimi de sen al. Yeter ki bana güven. İstersen beni kullanabilirsin. Ee, şey uğrunda hani böyle e, herkesi haklama uğrunda falan böyle çok leş bir yere gitti gibi bir şey geldi içime. Ee, bakalım devam ediyorum okumaya.
Gece saat iki üç gibi bitirdim. Normalde bir yorum videosu çektim ama mikrofon bağlantısını kapalı bıraktığım için ses çıkmamış. Şimdi videoyu editlerken <laughs> fark ettim bunu. Şöyle bir şey var. İşte bu dördüncü manga bitti. Ee, yani şu var. Light'ın sürekli suçluluk psikolojisiyle işte ben Kira olabilirim, değilim ama öyle düşünüyorum falan gibi sürekli böyle bir şeylerin olması, e, davranışlarının olması. L'nin bu kadar çok şüphelerinin olmasına rağmen Light'la alakalı herhangi bir şey söylememesi, işte şüphem şu kadar indi, şu kadar çıktı, hala devam ediyor bu saçmalık. Bunun dışında bir şeyi fark ettim, bu tanıştığımız yeni karakter. Yani bunu çok küçük yaşında e, genç insanlar okuyacak ve bir kadın bedeni, bir kadın görüntüsü en fazla bu kadar metalaştırılabilir herhalde. Yani Misa geliyor, Light diyor ki yeter ki benimle sevgili ol, ben her şeyi yaparım. Bazı şeylerde çok güveniyor. Light diyor ben zaten ileriki zamanlarda kurtulurum işte ederim falan. O şey senaryoyu anlatmak istemiyorum. Spoiler olmaması açısından. İşine yarayabilecek yerlerde kullanabilmek amacıyla işte beni buraya yollayabilirsin. Bu planda ben de dahil olabilirim. Ama sen istersen. Olayı biraz benim canımı sıktı sadece. Bunun dışında beşinciye de devam edeceğim ama artık çok sıkmaya başladı. Hani böyle bir sonuç istiyor insan. Sadece çabalıyoruz. Sadece Light plan kuruyor. L plan kuruyor ve aralarındaki şeyi izliyoruz şu an sadece. Biraz düşüncelerini okumaya başladığımızdan beri canım sıkılıyor zaten. Neyse, bu da böyle manga ile karışık bir vlog oldu. Devam edecek diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere.